Yavrular büyüdüler, artık oyun oynamak istiyorlar, enerjilerini atmak istiyorlar. Sokağa da çıkamıyorlar, korkuyorlar. Şöyle bir yün parçası bulmuşlar. Sabahtan beri onunla oynuyorlar. Şu anda sanırım avcılık içgüdüleri çalışıyor. Tabii perdeyi de böyle yaptılar. Bu perdeyi yeni almıştık. Önceki perde yaklaşık olarak bir 2-3 yıl dayandı. Güneşten çok etkilenmedi. Koyuluğu da gayet güzeldi. Ama bu oldukça vasat. Geçen gün biri bağırıyordu. Tül perdeyi çektim diye. Sanırım bizim perdeyi ima ediyordu. Gerçekten tül perde gibi. Yani üreticiler böyle yapmışlar. Yani en ufacık bir tırmıkta perde gitti. Hani şu perdeyi asmak için geçirilen vakte yazık. Yani şurada dikiş makinesi çalışmış, işte bu metal aksamlar için belirli bir emek ve enerji harcanmış. Onlar için yazık yani. Boşa enerji, boşa para israfı. Şu olay çok şey. Şu dokuma kısmı çok ince ve kalitesiz malzemeyle yapılmış. Sanki şey gibi eski tekstil ürünleri iplik yapılır, yeni kumaş yapılır ya, yeni elbise. Sanki onun gibi. Hop, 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 hop. Annenin keyfi yok. Anne hasta gibi. Annenin de kısırlaşması gerekiyor. Tekrar hamile kalmadan nasıl olacak bilmiyorum. En son kısırlaştırmaya götürdüğümde veteriner kliniği çok kalabalıktı. Barınaktan gelenler, hayvanlarıyla gelenler, o işte bizim tanıdıklardan birkaç kişi iki köpek getirmişti.
Bize sıra gelmeyecekti. Kedi kaçmıştı. Veteriner kaza geçirdi, yok dediler. Ben de o kadar kişiyle orada beklemek istemedim. Sonra bu yavrular doğdu zaten. Yani veterinerin olmayışı bize pahalıya patladı. Şimdi tekrar nasıl gidecek bilmiyorum. Kedi taşıma kafesine koymak, kliniğe gitmek, hepsi bir zaman ve emek. <laughs> Bu perdenin arkasında görünmediklerini düşünüyorlar. Ama dayanamadı. O da oynamak istiyor. Bu da süpürge bitkisi. Böyle tohumları, benim için kıymetli tohumları alacağım ama baktım bunlar böyle oyun oynamak istiyorlar. Hemen şunu getirdim. Böyle yapıyorum ama arada bir yakalamalarına izin veriyorum. Yoksa mutsuz oluyorlar.